Dostlarım merhaba. Hepiniz YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Lütfen paylaşımları beğenip bol bol yorum yapın dostlarım. Dostlarım biliyorsunuz ki şu sıralar Ece Erken'in bombaları patır patır patlatılıyor dostlarım bizim sayfamızda. Sadece ve sadece bizim bilgi dahilimizde olan bu bilgiler patlamaya devam edecek dostlarım. Hiç ama hiç merak etmeyin. Öncelikle kısa bir özet geçelim dostlarım. Biliyorsunuz ki Ece Erken evli sevgilisinin arabasını parçaladı. Dostlarım öncelikle şu görüntüleri tekrardan izleyelim. Dostlarım gördüğünüz gibi görüntüler bu şekilde. Şu anda videonun üstüne çıkan linkten bu görüntünün videosunu izleyebilirsiniz. Ben her videoda bunu teker teker açıklamak zorunda kalmak istemiyorum dostlarım. Dostlarım bugünün bombasına gelelim. Ece Erken'in evli sevgilisi dostlarım Ece Erken'i terk ettiğini zaten şu anda videonun üstüne çıkan linkteki videodan izleyebilirsiniz. <clears throat> Ece Erken terk edildi dostlarım. Bugünkü bombamız Ece Erken'le alakalı dostlarım ve hemen ben bombaya geçmek istiyorum. Dostlarım, Ece Erken bazı sanatçılara dava açmak için dostlarım bir avukat aradı dostlarım. Bu avukatla görüşmesi aynen şu şekilde oldu. Avukat bey merhaba, ben Ece Erken. Hakkımda dolaşan haberler ve magazin haberlerine ilişkin olarak bir dava sürecine girmek istiyorum ve şikayette bulunmak istiyorum diyor. Avukatı diyor ki maalesef Ece Erken, ben size bu şekilde hiçbir şekilde yardım edemem. Yaptığınız görüntüler, yaptığınız şeyler, o yayınlanan görüntüler, her şeyi görüyorum ve size avukatlık yapmayı reddediyorum dedi. Dostlarım evet, Ece Erken aradığı ilk avukattan red aldı. İkinci bir avukat daha aradı dostlarım ve Ece Erken aynen şu şekilde söyledi. Bir önceki avukatım beni reddetti fakat bu görüntüler bana ait değil ve yalan iftira atıldı bana dedi dostlarım. Yeni aradığı avukat da dedi ki biz her şeyin farkındayız Ece Hanım. Biz kimin orada gördüğünü, kimin mahkeme sunduğunu, kimin delil sunduğunu her şeyi biliyoruz Ece Hanım. Lütfen ama lütfen beni kandırmayın, kandırmaya da çalışmayın dedi. O avukat da onu reddetti. Ece Erken şu anda kimseye dava açamıyor dostlarım. Ve avukatsız bir şekilde perişan bir halde dostlarım. Öncelikle bunu bildirmek istedim.
Dostlarım diğer bombaya girelim. Ece Erken'i terk eden sevgilisi karısına yazmaya devam ediyor dostlarım. Çocuklarına ulaşmaya çalışıyor. Ama şu anda ülkemizde tatil olduğu için 3 hafta boyunca tatil, çocuklarını okulda da göremiyor ve karısı da kesinlikle göstermiyor dostlarım. Aynen şu cümleyi kullanmış. Burnu sürtsün. Dostlarım şu anda otelde ve yalnız başına kalmakta. Çünkü Ece Erken Ece Erken'in evini terk etti. Ece Erken'i terk etti. Ece Erken'e tekme attı ve şu anda otelde kalıyor. Yaptıklarından çok pişman olsa gerek. Çünkü acınası bir durumda olduğunu duydum ben otel çalışanlarından. Hatta otel çalışanlarından aldığım bir bilgiye göre telefonlardan sürekli karısını arıyormuş dostlarım ve ev telefonunu arıyormuş. Tabii ki de bu bilgiler ilk olarak bize geliyor dostlarım. Öncelikle bunu da söyleyeyim dedim. Şu anda otelde kalıyor ve dün gece dostlarım Ece Erken karantina dışına çıkıp otele adamın yanına ziyarete gitti dostlarım. Ve ufak bir bağırış çağırış olmuş dostlarım. Bana bunu otel çalışanları anlattı dostlarım. Dediler ki Ece Erken gece yarısı geldi ve barışmak için bağırdı, çağırdı ve bir sürü çığlık sesleri duyuldu. Kapının kapanmasına rağmen içeriye aldı ve Ece Erken, sadece Ece Erken'in sesi duyulmuş zaten dostlarım. Benimle barışmak zorundasın. Benimle bu şekilde vazgeçemezsin. Hiçbir evin yok. Sana ev kiralattırmam tarzında konuşmaların yönetildiğine dair duyumlar aldım dostlarım. Dostlarım biliyorsunuz ki Ece Erken'i terk etmesinden sonra Ece Erken'in yanına gitmesi bu davranış gerçekten ilginç. Çünkü Ece Erken ayağına kadar gitti adamı. Acaba seviyor mu gerçekten? Ben bundan emin olamadım. Çünkü kadının arabasını parçaladı. Adamın ayağına gidiyor ve yalvarıyor beni affet tarzında. Dostlarım yani ilginç bir durum. Ama adam kesinlikle taviz vermemiş. Sen benim yuvamı yıktın demiş dostlarım. Otel çalışanların en son duyduğu söz bu. Sen benim yuvamı yıktın. Dostlarım bunu söyledi. Ve Ece Erken zaten o andan sonra ağlaya ağlaya oteli terk etmiş dostlarım. Ve hemen arabasına binip uzaklaşmış. Sanırım eve dönmüştür. Çünkü karantina dışında hiçbir yere gidemiyoruz. Ve o olaydan sonra adam otelini değiştirmiş dostlarım. Şu anda başka bir otele yerleşti. Tabii ki de düzenli olarak orada kalacak. Adamın işine de mal oldu. Adamın işi de yok. Şu anda videonun üstüne çıkan linkten adam nasıl işini kaybetti Ece Erken yüzünden onu da izleyebilirsiniz dostlarım. Ve olan olaylar gerçekten o kadar gelişti ki yani bu olaylar zincir şeklinde dostlarım.
Adam öncelikle karısını kaybetti. Adam sonra işini kaybetti. Adam sonra kaldığı evi kaybetti. Dostlarım bu böyle böyle gidiyor. Ece Erken resmen bir domino taşı gibi adamı yerle bir etti dostlarım. Evet dostlarım, bugünün haberi bu kadar ama size bomba gibi bir haberim var. Survivor elenenini bu akşam, yani video bugün yayınlanacak, pardon. Yarın akşam yayınlıyoruz tekrardan. Silinmeden kaçırmamak için lütfen ama lütfen kanala abone olun. Çünkü video siliniyor ve sonra bana soruyorsunuz paylaşmadın diye. Dostlarım kanala abone olun. Video paylaşıldığı an tık diye bir bildirim gelsin size ve güzelce videoyu izleyin. Hepinizi çok ama çok öpüyorum dostlarım. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hepinizi çok ama çok seviyorum dostlarım. Masmavilerle kalın. Hepinizi öpüyorum dostlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere dostlarım. Lost Secret.